İyi günler. Bugün Lefke Avrupa Üniversitesi LAU T V canlı yayınında sizlere tarımın dünü, bugünü ve geleceği hakkında bir şeyler hazırladık. Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Turgut Alas arkadaşımla birlikte ben Yardımcı Doçent Doktor İbrahim Kahramanoğlu. Aslında çok geniş kapsamlı olan bu konuyu kısaca sizlere biraz da görsel hazırladık. Daha iyi anlaşılabilir olması adına hazırlamaya, sunmaya çalışacağız. Hepinize hoş geldiniz deyip sözü Turgut Alas arkadaşıma bırakıyorum. O da bir şeyler söylemek isteyecektir sanırım.
Evet, iyi günler öncelikle. Herkese merhaba. Merhaba İbrahim Hocam. Evet, sen güzel bir özetledin aslında. Çok geniş bir konuyu biz kısaca, hızlı bir şekilde dününü, bugününü ve geleceğini tarımın kendi aramızda konuşarak e, izleyicileri de bilgilendirmeye çalışacağız. E, slaytları takip ederek gittiğimizde zaten e, ana kelimeler ve ana hatlarıyla da konuyu biraz açarak e, tamamlayacak programı. Başlayabiliriz istersen, sen de e, uygunsan.
Evet. Tamam hocam, teşekkür ederim. Ee, biz e, aslında hep e, aynı şeyi söyleriz. Yani e, tarımın dününden bahsederken e, insan hayatındaki e, öneminin ne kadar büyük olduğunu e, vurgulamakla başlarız. E, hep şunu söyleriz, insanoğlunun e, temel ihtiyaçları, hani biyolojik ihtiyaçları diyelim, e, güneş ışığıdır, sıcaklıktır, e, oksijen, e, su ve gıdadır aslında temelde. Pek tabii ki gıdanın üretilmesi için toprağa, karbondioksite, e, bitki besin elementlerine, azot, fosfor, potas gibi birçok e, koşula ihtiyaç vardır. Hayvansal üretim için birçok şeye ihtiyaç vardır. Doğa bir döngü içerisinde e, birbirini tamamlayan e, muazzam bir e, yapıya sahiptir. Ama e, burada vurgulamak istediğimiz aslında insanoğlunun temel ihtiyaçlarından e, güneş zaten var. E, onu henüz bozmayı başaramadık. Bugün de aslında Dünya Çevre Günü çerçevesinde e, çevremizden de biraz bahsetmeye çalışacağız sunum içerisinde. Çevreye verdiğimiz zarardan ve onun e, insan hayatı üzerine olan etkisinden. E, tabii oksijen e, yine doğada rahat ulaşabildiğimiz bir şey. İnsanoğlu hayatı boyunca genellikle e, su e, ve gıda peşinde koştu.
Burada e, tahminen e, bilim insanlarının yaptığı araştırmalar e, dünyanın yaşının dört buçuk milyar yıl olduğunu söylüyor. İnsanlığın yaşı ise üç milyon yıl. Bunun sadece son on bin yılı e, tarımsal aktiviteyle geçmiş. Bundan önce insanoğlu genellikle e, bir şeylerin peşinde koşmuş. Neyin peşinde koşmuş? Suyun ve gıdanın peşinde koşmuş. Tarımın başlamasıyla birlikte, e, tarımsal aktivitelerin keşfiyle birlikte insanoğlu konar göçer e, yerleşik, e, konar göçer hayattan burada görebileceğimiz gibi bir yerleşik hayat biçimine geçmiş. Evler, köyler, kasabalar kurulmuş. Avcı toplayıcı toplumların yerini e, kolektif yaşayan, üreten e, bir e, yaşam biçimi almış. E, bunu niye anlatıyoruz aslında? Bunu e, hani güzel bir hikaye olduğu için anlatmıyoruz. Bunun tarımın e, hayatımızdaki rolünü biraz daha net anlaşılabilmesi adına anlatmaya çalışıyoruz. Burada çok e, güzel bir örnek var aslında. Güzel değil aslında, kötü bir örnek. Ee, Sümer İmparatorluğu top, e, ilk okur yazar toplum olarak biliniyor. Aynı zamanda toprak işleme ve sulamayı ilk keşfeden ve e, bu keşifle birlikte e, dünya tarihindeki en verimli topraklar olarak bilinen e, iki nehir arasındaki Mezopotamya'da çok geniş bir e, imparatorluğa ulaşıyor. Bundaki ana e, birincil etmen tabii ki e, tarımı çok iyi yapmaları, sulamayı ilk olarak keşfetmeleri, toprak işleme ve buna bağlı olarak verim artışı ile imparatorluk hızlıca büyüyor. Tabii bunun sonucunda e, yanlış uygulamalar, aşırı sulama, hep aynı ürün ekilmesi vesaire derken e, iki şey oluyor. Bir hastalık, epidemi oluyor. Hep aynı ürünün yetiştirilmesinden kaynaklı ki bunun benzerlerini bugün ülkemizde de görüyoruz. Bir de toprakta tuzlanma oluyor. Bunu da e, hem ülkemizde hem e, yakın komşularımızda çok rahat görebildiğimiz sorunlar. Bunların sonunda da en küçük komşuları olan Akatlar tarafından kısa bir süre içerisinde işgal ediliyorlar. Çünkü gıda kıtlığı yaşıyorlar, e, nüfusu besleyemiyorlar. Bu, bu basit örnek bile bize aslında tarımın e, insan hayatındaki yerini e, çok e, acı bir şekilde gösteriyor. Biz hep şunu söyleriz, hani hayatımız boyunca e, evet bu e, kovid on dokuz döneminde gerçekten doktorlara çok ciddi bir ihtiyacımız oldu. E, tıbbın ve bilimin önemini bir kez daha anladık. E, ama bunun haricinde işte e, diğer meslekleri kötülemek için söylemiyoruz tabii ki ama hayatımız boyunca iki üç kez bir mimara ihtiyacımız olur. Birkaç kez polise, birkaç kez avukata vesaire. Ama tarıma, tarımsal üretime, bir gıdaya günde üç kez her gün ihtiyacımız olur. Bu, bu da bize tarımın e, hayatımızdaki, biyolojik hayatımızdaki yerini gösteriyor. Pek tabii ki bugün e, elektriksiz, enerjisiz, susuz da e, yaşamak e, imkansız hale gelmiş durumda. E, biraz daha günümüze doğru geldiğimizde hani e, sıfır yılını aldığımızda e, nüfus e, iki yüz elli milyon milatla birlikte. E, nüfusun ikiye katlanması toplam bin altı yüz elli yıl almış. Yani iki yüz elli milyondan beş yüz milyona çıkışı bin altı yüz elli yılına denk geliyor. Buradan sonra hızlıca bir katlanma görüyoruz. iki yüz yılda, yüz yılda, sonrasında ise kırk beş yıl içerisinde nüfusun var olanın iki katına çıktığını görüyoruz. Tabii nüfus artışı, bir yandan nüfus artışı var ama diğer yandan e, toprak üzerine, çevre üzerine verilen tahribat, yanlış uygulamalar e, vesaire derken e, çeşitli hastalıklar baş gösteriyor. Üretimle ilgili e, su kaynaklarında azalma, tuzlanma görünüyor. Hep bunlar bir araya geldiği zaman e, üretim yapma kapasitesi düşüyor. Yani kısaca şunu söyleyebiliyoruz. Bir yandan insan nüfusu artarken bir yandan üretim yapma kapasitemiz artıyor. Tabii insan nüfusu artarken nüfusun şekli ve yaşam tarzı da değişiyor. bin dokuz yüz ellilerde e, kırsal nüfus yoğunluktayken e, milyon kişi olarak burada grafikte görebiliyoruz. F A O'dan e, alınmış bir veri bu. E, iki bin elli yılında tahmin edilen e, altı milyardan fazla e, insanın e, kentlerde yaşayacağı, toplam nüfusun ise e, on milyara yaklaşacağı yönünde ki bu da e, kentsel nüfusun bin dokuz yüz ellilerde yüzde otuz iken oranı şu an e, yüzde elli altı olduğunu görüyoruz. Bir diğer yandan da ne oluyor? Nüfus yoğunluğu artıyor. Bir kilometre karedeki kişi sayısı bin dokuz yüz ellili yıllarda on yedi iken şu an elli ikiye yükselmiş durumda. Yani kişi başına e, alan da e, azalıyor. Nüfusumuz e, hızlı bir artış gösteriyor. Burada yine e, yüksek gelirli ülkelerle düşük ve orta gelirli ülkelerin e, gıdalardaki dağılımını görüyoruz. Yüksek gelirli ülkelerde e, tahıllar, meyveler, hayvansal gıdalar arasında daha e, birbirine yakın veriler görüyoruz. Düşük orta gelirli ülkelerde ise beslenmenin daha çok e, tahıllar ile olduğunu, hayvansal ve e, meyve sebze gibi gıdaların e, daha az olduğunu görüyoruz. Bu da ülkeler arasındaki e, aslında paylaşımın, e, dağılımın da e, eşit olmadığını, e, bunun da tabii çeşitli nedenleri var ancak e, konuyu çok fazla dallandırmadan e, bir toplu şekilde e, gitmekte fayda var. E, tüm bunların e, sonucunda ne oluyor? E, bin dokuz yüz ellilerden iki bin on iki bin on beşlere geldiğimiz zaman e, yaklaşık olarak bu son altmış yıl içerisinde gıda ihtiyacımızın e, dört kat arttığını görüyoruz. Bu da bize e, aslında üretimi artırmamız gerektiğini her gün e, burada e, rakam, yaklaşık rakamsal vermeye e, çalıştık. E, her yıl e, çiftçilerimiz e, seksen milyon daha fazla insanı beslemek zorunda, daha fazla üretim yapmak zorunda ve bunu yaparken de tuzlanan toprakta, tuzlanan suda, e, azalan suda yapmak zorunda. E, tabii bunların neticesinde de e, bir şeyler oldu dünyamızda. E, neler oldu? Bunları da isterseniz e, Turgut Alas arkadaşım biraz e, bize ayrıntılı bilgi versin.
Tabii e, öncelikle ben tam bu noktada e, bunu açıklamadan önce geleceğe dönük senin bıraktığın yerden İbrahim Hocam, hani seksen e, milyonluk bir artış gibi gözüken rakama baktığımızda öngörülen şu anda Birleşmiş Milletler e, Örgütü tarafından öngörülen iki bin elli yılına geldiğimizde hani yüzde yetmiş şu anki tarıma göre daha fazla e, tarımsal ürüne ihtiyacımız olacağı öngörülüyor. Tabii böyle bir durumu bin dokuz yüz ellili yıllarda tekrardan yaşamış ve o zamanlar işte ismini Yeşil Devrim koyduğumuz e, aslında ikinci tarım devrimi. Birincisi e, yerleşik e, hayata geçip insanoğlunun tarıma başlamasıydı. İkinci tarım devrimi olarak Yeşil Devrim geçiyor. Bir üçüncüsünü şu anda yaşıyoruz, yani biyoteknoloji devri dediğimiz, belki de dördüncü iki bin elli yılında tekrardan bir e, yeni bir tarım devrimi olarak göreceğiz, e, ömrümüz yeterse. E, bin dokuz yüz elli yıllarda yine dünyanın önemli sorunlarından halihazırda şu anda da belli bölgelerinde ve kıtalarında devam eden açlık sorununa bir çözüm bulmak için Doktor Norman Borlaug e, verimi, birim alana düşen verimi daha yüksek olan buğdayla çalışmış. Daha e, verimli buğday çeşidi geliştirmek için belli bir ıslah çalışmaları yapmış. Tabii o dönemde bunun yanında farklı tarımsal uygulamalar ve o döneme göre gelişmiş tarım ismini verdikleri, sonrasında da ismine yeşil devrim dedikleri bir devrim yaşanmış tarımda. Daha yüksek verimli çeşitler ve tohumların kullanımı gibi e, pestisit veya işte halk dilinde kimyasal ilaç veya zehir aslında dediğimiz, e, yine kimyasal ve kimyevi gübrelerin ortaya çıktığı, e, kimyevi hormonların ortaya çıktığı, yeni sulama sisteminin ortaya çıktığı bir dönem yaşadık. Özellikle altmışlı yıllardan itibaren ve şu anda da e, bunu yaşamaya devam ediyoruz. Tabii bu ilk etapta açlığa ve e, verim azlığına çözüm bulmuş gibi gözükse de e, şu an tekrardan geriye dönüp baktığımızda birçok problemin arkasından e, getirdiği ve çevreye etkileri e, dezavantajlı şekilde oldu. E, bunlar neydi mesela? Biyoçeşitlilik ve biyolojik çeşitliliğin yok olması. Birçok türün aslında e, çevreden ve özellikle tarımsal alanlarda e, yok olduğunu gördük. E, bitkisel hastalık ve zararlarda artış oldu. Bunun sebebi neydi? İşte hep aynı ürünün aynı yerde rotasyon yapılmadan e, devamlı bir şekilde e, yetiştirilmesi sonucu e, o ürüne zarar veren hastalık ve zararların oradaki popülasyonun artırması. E, yıllar geçtikçe orada sorunlara sebep oldu. Tabii buna karşı da pestisit ve herbisit kullanımı artmaya başladı. E, bu da toprak, e, su, e, hava kirliliğine sebep olmaya başladı. Toprakların çoraklaşmasına, su kaynaklarının e, kıtlaşmasına, çünkü çok su çok verim gibi bir e, algı yaratıldı o dönemde. E, o dönem kullanılan su artışı su kaynaklarının da e, vahşice aslında harcamasına sebep oldu. Yağmur suyunda herbisit gördüğümüz örneklerle karşılaştık. E, tabii iklimsel değişiklikler e, son zamanlarda çok fazla duyduğumuz işte küresel ısınma veya iklim değişikliği gibi çevresel felaket diyeceğim artık. E, tabii tek sebebi yeşil devrim değildi. Daha öncesine gitmemiz lazım. Özellikle İngiltere'de ortaya çıkan Avrupa'da sanayi devrimiyle e, fabrikalarda işte kömür atıkları, gaz, hidroflorokarbonların kullanımıyla, tabii onunla sanayi devrimi sonrası yeşil devrimde kullanılan kimyevi ve kimyasal ilaçlar ve gübrelerle e, şu anda bir küresel ısınmanın içerisinde kendimizi bulduk. Bir iklim değişikliği yaşıyoruz aslında. Hani bazı açıklamalarda hep görüyoruz. Kapıya geldi, kapıya geldi, işte önlem almamız lazım. Aslında kapıya gelmedi aslında. Evimizin içinde artık şu anda iklim değişikliği. Yani belki de artık evet. Bunu önlemekten çok buna nasıl uyum sağlayacağımızı e, tartışmamız gerekir. E, yoğun girdi kullanımına rağmen verimde azalma oldu sonrasında tabii yeşil devrimin. Çünkü e, topraklar bir kere çoraklaştı, su kıtlığı başladı. E, açlık sorunu anlık çözülmüş olsa bile belli ülkelerde o dönem şu anda tekrardan bir açlık sorunu içerisinde girdik ve tabii ki de insana en önemli zararda da ortaya çıkan sağlık sorunlarıydı ki en başında da kanser gibi e, hastalıklardı. E, tabii bunun yanında su stresi, su kıtlığı, tuzlanma, e, kuraklık gibi sorunlar baş göstermeye başladı dünyada. Burada grafikte görüldüğü üzere işte su stresi indeksi yapılmış. E, Kıbrıs'ı konuşacak olursak medium high, yani orta ve yüksek seviyede bir su kıtlığı risk bölgesindeyiz şu anda. yüzde kırklara varacak şekilde. E, tabii e, Türkiye'den gelecek olan su çözümü olur mu? E, tabii ki olacak. Ama mutlaka öğrenmiş olmamız gereken bir şey var geçmişte yaşadığımız tecrübelerden. Ne kadar suyunuz olursa olsun bunu doğru kullanmazsak, doğru e, metotlarla kullanmazsak, e, vahşice harcarsak yine aynı sıkıntıları ileride yaşayacağımız aşikar.
Tabii kuraklığın yanında gelen bir başka sıkıntı, e, kuraklık demek daha az ağaç, daha az bitki örtüsü demek. Bu da yağışların azlığına sebep oluyor. E, ve yağışların azlığıyla daha da kuraklık artışı görüyoruz. Bu da tabii direkt olarak bitki verimini ve e, e, gıda verimini de e, risk altına sokuyor. Tabii bunun yanında e, yangın riskini artırıyor ki biz son yıllarda oldukça fazla bir şekilde bu yangınlarla karşı karşıyayız. Özellikle e, bölgemizde ve adamızda. E, tabii sadece kuraklık ve sel açısından bakmamak lazım. İklim değişikliğinin sebep olduğu tam ters etkileri de var. Ee, daha önceki yıllarda geçmişte hiç görmediğimiz kar yağışı mesela alçak bölgelerde, işte Güzelyurt gibi bölgede bile iki sene, üç sene önce yılbaşı sabahı kalktığımızda her yer bembeyazdı. Bunlar da işte iklim değişikliğinin aslında getirdiği e, ekstrem koşullar, yazda dolu yağması, e, denizde e, hortum görmek. Tabii e, bunların artarak ortaya çıkacağını da öngörebiliyoruz yapılan çalışmalarda. Pestisit e, ve aslında kimyasal ilaçlar genel itibariyle, genel anlamda e, zararlılarla ve hastalıklarla mücadelede kullandığımız kimyasal ilaçlar. E, özellikle üreticilerde bir bilinçlenme başladı. Yani yaptığımız çalışmalarda, birebir interaksiyonlarda, üreticilere yaptığımız bilgilendirmelerde yani Kıbrıs için şu anda e, biraz daha kontrol altına alınmış gözüküyor olay. Fakat şöyle de bir inanış vardı eskiden. Ne kadar çok ilaç, ne kadar yüksek dozda ilaç kullanırsan e, o kadar az hastalık ve zararlı demek. Halbuki İbrahim Hocam sen de çok iyi biliyorsun. Yani senin de çalıştığın alanlardan bir tanesiydi bu.
Evet.
Dozajında, yani doğru dozajda kullandığımızda hastalık ve zararlıya etki ediyor pestisitler. E, dozajın üzeri veya altı etki etmiyor. E, yani siz istediğiniz kadar yüksek dozajda, dozajının üzerinde ilaç kullanın. O hastalık ve zararlı sizin bahçenizden veya tarım alanlarınızdan gitmeyecek. O yüzden yüksek e, doz yerine e, bilinen ve yapılan çalışmalar sonucu ortaya çıkan dozları, yani özellikle paketlerin üzerinde kullanılan dozları kullanmak en avantajlısı. Tabii benim ana fikrimi sorarsanız pestisit kullanımı veya kimyasal kullanımına gelene kadar hastalık ve zararla mücadelede çok farklı işte kültürel ve biyolojik yöntemler var. Öncelikli olarak denenmesi gereken, en son çare olarak da artık kimyasal e, ilaç kullanımına e, başvurmamız gerekiyor. Yanlış kullanım sonucu en başta insan sağlığına etkisi, işte pestisitlerin e, kanser gibi hastalıklar, e, solunum yollarındaki hastalıklara sebep oluyor. Hedef dışı, yani o pestisitin hedefinde olan e, hastalık ve zarar dışındaki diğer canlıları da birçoğunu öldürüyoruz aslında bu ilaçları kullandığımızda. Bu da işte hem biyoçeşitliliğe hem çevresel biyoçeşitliliğin azalmasına hem de çevresel kişi, e, kirliliğin artmasına sebep oluyor. E, bu da dolayısıyla e, direkt olarak doğal dengede e, habitatlarda ve ekolojik alanlarda belli zararlara ve dengenin bozulmasına sebep oluyor. Bunun yanında toprak kirliliği, hava kirliliği, su kirliliği gibi problemlerle karşı karşıya kalıyoruz.
Geçeyim hocam. Evet,
Evet, e, kanserojen, nörotoksit yani sinir hücrelerini tahrip etme gibi, teratogenetik dediğimiz e, kusurlu organa neden olma gibi e, zararları var pestisitlerin. O yüzden özellikle pestisit kullanımında, herbisit kullanımında e, çok fazla dikkatli olmamız ve mümkün olduğu kadar bundan e, tarımsal üretimde kaçınmamız aslında şart. Ve doz aşımından da mutlaka mutlaka kaçınması lazım üreticilerimizin ve insanlarımızın. Burada belli örnekler var. Ee, çok fazla isimlere girmeden, aklınızı da karıştırmadan genel anlamda bahsedeceğim. Pestisit olarak kullanılan özellikle etilen oksit ve linden birinci derecede kanserojen. Yani bunlardan uzak durmamız lazım. Burada gördüğünüz birçok isim glifosfat, malatyon, D D T özellikle dünya tarihinde, tarım tarihinde e, çok kötü anıları olan bir e, kimyasaldı. E, birçok toprağın çoraklaşmasına ve e, suyun ve havanın kirlenmesine sebep olanlardan bir tanesi. Bunlardan uzak durmamız lazım. E, aşağıda bir link görüyorsunuz. İlgilenenler oradan bakabilir aslında. Sadece aşağıdaki sitede pestisit kanser ilişkisini ispatlayan dört yüzden de fazla bilimsel çalışma bulunmakta dünya üzerinde. Aslında çok fazla çalışma devam etmekte bu konuda.
evet, buradan e, müsaadeni alarak
Evet, evet, e, zehir, zehir yapan dozdur. Senin e, çok fazla kullandığın bir cümle aslında. Hem derslerde hem üreticilerle yaptığımız toplantılarda. Burada ben senin sözü sana bırakıyorum.
evet, e, Paracelsus'tan alıntı yaparak e, hemen hemen her derste e, araya sıkıştırdığım bir e, cümle, zehiri zehir yapan e, dozudur. E, Turgut Hocam da gayet güzel açıkladı. E, birçok e, pestisitin kanserle olan ilişkileri var, bilimsel çalışmalar var. E, ancak bunların hemen hemen e, tamamında e, şunu görüyoruz. E, aşırı kullanım, doz aşımı veya e, yanlış kullanım e, e, gibi bir e, e, uygulamanın sonucunda e, kansere veya çeşitli hastalıklara neden olduğunu görüyoruz. Aslında yapılan çalışmalar bize e, her şeyin dozunda kullanıldığında, e, her şeyin demeyelim, birçok şeyin dozunda kullanıldığı zaman e, bilinen bir zararı olmadığını gösteriyor. O nedenle hep zehiri zehir yapan dozudur diyoruz. E, su bile aşırı kullanıldığında e, ciddi e, zararlara e, neden olabilir, hücrelerin patlamasına e, ve e, insan hayatının veya canlı hayatının sonlanmasına neden olabilir. Tarımsal uygulamalarda da bunu görüyoruz. Aşırı sulama sonucunda köklerde hastalıklar e, oluşması veya e, köklerin havasızlıktan dolayı e, yine bitkinin e, ölmesi veya gelişme, gelişiminin gerilemesi gibi e, sonuçlarla e, karşı karşıya kalabiliriz. O nedenle her şeyi e, dozunda kullanmak gerekli diyoruz ve e, bir dengeden bahsetmek istiyoruz aslında. E, bugünkü konuşmamızın e, çoğunluğunu belki de devamını denge üzerine kurmak istiyoruz. Çünkü e, hep şunu söyledik, bir yandan dünya nüfusu hızlı bir şekilde artıyor, bir yandan e, üretim alanlarımız e, veya üretimdeki girdilerimiz, su, doğal kaynaklar, e, besin elementleri gittikçe azalıyor. E, yapmamız gereken ikisi arasındaki dengeyi sağlayıp e, sürdürülebilir bir hale getirmek. E, sürdürülebilirlik terimini de hep biz kullanırız. E,